Previously in The Evil Within.
Hızlı gidelim arkadaşlar çünkü acaba benim evlendiğim şehirler mi bunlar? Anam anam anam. Gözlere bak. Tamam. Kaydet agam. Ay Allah cezanı ya. Yine bu halka çıktı. Oğlum alıştırdı. Yapay. Aa, geliyor. Demiyorum ben. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz The Evil Within'in e, onuncu bölümden tekrardan arkadaşlar. Şöyle tam çözüm oynuyoruz bu arada, söyleyeyim yani. Ben hani söylememiştim diğer bölümlerde ama yani neden böyle yavaş gidiyorsun dersen derseniz arkadaşlar, yani dersen ne derseniz de fark eder. Ee, yani tam çözüm oynamaya uğraşıyorum çünkü ben böyle oyunları tam çözüm oynamayı çok severim. Sınır gibileri de. Her, her şeyi her dibine kadar, telinden teline kadar araştıracağım. Oyun bir olacak. Anam. Oğlum çok ses var ya. Oğlum Ruvik ya. Oğlum Ruvik iyice şımardı yani. Bunları içine içeyim. Oy. Al bakalım. Ruvik amca. Ya. Oğlum sinirimi bozdunuz şimdi. Bu plot ne ya oğlum? Ne yapacağım öyle? Ne yapıyorum ki? Anlamadım. Ha bu bu bu. E şimdi bana öldür diyorsun bunları. Evet, bunları çıkacağım. Çıkartacağım bunları beyinlerinden. Kesin. Kazıyacağım, evet aynen. Ben bana söylemediniz ya. O mağara yok oldu. Gel anam. Daha var mı? Yok. Usta kafa bir milyon ya. Resmen şimdi kafamız bir milyon oldu arkadaşlar. Evet. Clear. Chapter. Chapter bölüm kaç bu? Chapter chapter beş clear. Clear clear. Tamam. Save game. Ee, chapter altıya geçeceğiz şimdi. Ya. Zaten birazcık daha oynasaymışım bitirecekmişim. Ee, boşuna tutmuşum kendimi. Chapter altı Losing Grip or Salves. Daha, daha, neyse.
O ne oluyor ya? Oğlum biz en son burada mıydık? Hayır. Rubik, Rubik nerede? Rubik. Ay. E şimdi gözümüze saplayacak bir tane iğne iğne mi o ya? Vay anam, iğneyi ne yapacaksın oğlum sen ya? Gö gö Ay oğlum.
Has something startled you?
Did they do something to my head?
Ay. Sağ ol.
You don't look well. You should take better care of yourself.
Hmm. Buradayız. İstediğimi yapabilirim artık. Oğlum mekan değişmiş ya. Mekan değişmiş aga. Aa, anahtar bulmam lazım. Şimdi anahtar bulalım. Bayan bizi getiriyor. Bayan. Aa, bura ne? Açılıyor. Ya bu geri dönüşümlü ayna. Buradan yeniden oraya gidebilirim demek ki. Hayır, zaten buraya çıkmış o. Ben ne dedim? Hayır, hiç beyin suyum yok ki neyini tek ya. Neyse ben. Ya belki hani verilecek bir şey vardır. Şu anlık bilmiyorum, belki vardır. Olabilir yani. Kafan da agam. Şimdi weaponlarımız var. Şeylerimiz var. Weapon weapon. Handgun ammo var. Şu anda bin iki yüz de şu anlık yükseltebileceğim bir şey var mı? Aa, bakın bunlar taşıma. Tamam, beş yüzlere bunları yükleyelim. Bomba alalım. Tamam, bu kadar basit. Güzel bir şeyler harcadım hiç olmazsa. Oğlum kafan işte gelişiyor ya. Daha ne istiyorsun ya? Ne güzel gelişiyor işte, daha ne. Kurşunlarını yerine dedektifim. Oo, bunları yenilemene gerek var mı bilmiyorum. Ama kalsın işte öyle. Ve biz nereden çıkacağız? Ya aynayı kırmam gerekmiyor mu? Oğlum ayna kıracağım ben ya. Evet, aynayı kırmam gerekiyor. Çünkü burası save noktası burası. Ee, kadın torp torpiliyor, ellerini torpiliyor. E, kıracağım. Ama ama nasıl çıkacağım ben buradan? He. Geri dönüşüm. Önceki kaydettiğim noktaya gel. Boşuna iki kurşun harcadım. İki kurşun ne kadar önemli biliyor musun sen? Oğlum ayna da kırılmadı, şimdi ne yapacağım? E ben en son anahtar bulacaktım bakın.
Burada kim kar? Muslukta bir su ve yatacağımız yer. Başka bir şey yok. E, bu kapı açılmıyor. Diğer kapılar açılıyor ama onların da açıldığını sanmıyorum. Çünkü bakın doğru düzgün bir şey bile değil ya. Yok. Burada bir şey yok. Burayı araştırdım. Bir şey çıkmadı. Ee, senin olduğun yerleri araştıralım bayan. Ee, başka nereleri var? Aa, çok güzel bir oturaç. Burada e, save noktası. Pekala, başka bir yer var mı? Burada normal bilgisayar kasası ne kadar ses çıktığını görebiliyorsunuz. Hmm, pick up bu neymiş? Ee, kilisede bir şey olmuş. Hmm. Floor and the Witch. Ee, şu anlık çeviremeyeceğim. Exam. Fotoğraflara bakıyor.
Photographs?
Photographs. Ee, biz daha önce buralara uğradık herhalde. Evet, uğradık gibi geliyor. Uğradık.
Church.
Kilise. Boşluk. Ne oluyor ya?
Hay arkadaşlar, gerçekten sizden de özür dilerim yani. Ben de öyle hani sallamış ya. Ama böyle sallamış, ben de oyundan attı zaten. Gel gel anam gel. Bu ses nereden geliyor? Tabii gelecek oğlum. Sonuçta bir ses yani. Burada bir çıkmaz var. Ve böyle açamıyoruz. Hadi açsak yine yine yani yok, açılmıyor. Aha bu ne? Gel oğlum. Oğlum dönüşüm de yapamıyorum. Burası bizim geliştirme yerimiz. Burada beynimizi geliştiriyoruz. Bura nerede onu anlamadım. Bak şöyle meydana geldim. E bayan yok. Burası bizim odamız. Bizim odamız da ne mübarek. Bayanın orada bir şey var. E bayan da yok. Bir şeyler ters. Aşırı ters. Burası yıkım içinde. Burada bir şey yok. Gölgemiz görünüyor. Aha. Exam. Bu ne oyun bu? Dur ya. Ben bakamadım.
Evet. Bu odada bir şey yok. Evet yok. Gerçekten yok yani. Bu sandalye nereden geldi ama? Bir anahtar arıyoruz ama bakın anahtar istiyor. Anahtar arıyoruz. Anahtarı nereden bulacağız? Bakın her yeri iyi bir şekilde arayacağız. O anahtar çıkacak çünkü. Sol alt köşede yazıyor çünkü. Diyor ki anahtar lazım diyor. Nereden bulacağım anahtarı oğlum ben? Bir yere çarpmasan. Bayanın orada bir anahtar vardı sanki. Ee, yok galiba yok. O ne? Ben de exam yapıyorum diye şey yaptım ama yokmuş. İlginç. Ee, böyle mal gibi araştırıyorum. Anahtar araştırıyorum ama gölgemiz de görünmüyor. Hmm. Burası geldiğimiz noktada. E oğlum nerede bu anahtar? Buradan da bir yerden geldik ama. Yok. Anahtar diye bir şey yok burada. Hala anlamış değilim. Oğlum biz anahtar arıyoruz da. Şu haritada e, demin bir şeye baktım ama Krimson City'de. Ee, anahtar da buralarda bir yerlerde olmalı. Bence yani. Ha, belki altları araştırırım bulurum bir şeyler. Bu ne ya? İnsan bir ipucu falan da inanabilecek misiniz? İnsan bir ipucu bile koymamış yani. Hı? Çok ses çıkardım. Evet bir şey yok. Anahtar bunlardan birisinde olabilir. Belki olursanız. Ama zaten diyor ki bunu bir açmak için ben anahtara ihtiyacım var diyor. Ve biz daha önce de <laughs> hiç anahtar dinlememiştik. Evet. Nasıl bir şey ya? Yerdeyim ben arkadaş. Evet anahtar şu anlık bulamadık. Her yer araştırsam çok ses çıkarıyoruz. Evet bulduk. Haritanın bir katmanını bulduk. Evet buldum arkadaşlar. Haritanın bir katmanını gidip oraya yerleştirmekte sıra kaldı. Evet. Şu an haritanın bir katmanı elimde değil mi? Nasıl yok ya? Nasıl yok oğlum, olması lazım. E ben demin aldım mı? Hayır. Evet bayağı bir gizli yerlerde olması lazım çünkü acaba bakacak olursanız çok yani yanlarda oluyor büyük ihtimalle. Duvar arkaları falan oluyor. Parlamaya benzer bir şey gördüğümüz an. Yani iki üç papel beyin suyu var. Da. Direkt bir şey görürsen şöyle yanlara araştır. Çünkü buralarda çıkmıştı. Hatta biz nerede bulduk? Burada bir tane, bir tane galiba. Hmm.
Sıkıldıysanız bunları geçeriz hani. Çoğunlukla sıkılacağınız. Ama yine de geçeceğiz. Çünkü bunlar süreyi yiyen faktörlerden, hatta şimdi çok bayağı bir yedi. Evet. Evet, diğer kapıları açamıyorum. Evet, ben de buraya daha önce hiç gelmemişim arkadaş. Şans, şans işte. Gizli bir yer. Çok da gizliymiş ya.
Kim o? Evet, arkaya gidemiyorum. Açamıyorum. Bu kim var? Lizzie. Lizzie, Lizzie ne yapıyorsun oğlum orada? Rubik bunun aklına girmiş. Rubik. Rubik.
Sebastian?
Duydun beni.
Sebastian? Sebastian?
Vay. Karma karışık bir yer arkadaş. İlginç. Biz kargalı yer burası uyanmıştık demek o zaman, değil mi arkadaşlar? Sıkıntı da orada ya. Neden burada uyandık? Arkadaş. Bir silah alacağım. Ne silahmış o? O okmuş. Ya da çok değişik bir ok aldım. İlerleyin bakalım anam ne olacak. Ben de merak ediyorum şimdi. Merakla bekliyorum yani. Oturdum, ellerimi dizlerimi çöktüm, bekliyorum. Üste çıkalım. Başımıza ne gelecekse artık. Yani bu güneş. Bakın güneş oyunda bile hani güneşin çıktığınızı anlıyorsunuz ışınlarını artık. Herifler güneş ışını bile. altıncı chapter.
Same place as the photographs.
Evet, church'a geldik sanırım. Church neresi derseniz kilise. Kiliseye geldik. Oğlum şöyle bir araştırmak istiyorum güneşi ya. Oo, şu güzelliğe bak arkadaş. Yani bu kadar güzellik nerede var dünyada? Güzelliğe bak. Hmm. Tadından yenmez vallahi deniz. Neyse. Hadi bakalım ileri çık ne olacak? Bak biz de görelim. Artık.
Evet. Burada bir şeyler araştıralım. Dediğim gibi tam çözüm oynuyorum arkadaşlar. Hani e, ucuna kadar her şeyini araştıracağım. İstiyorum. Çünkü ben buyum arkadaş. Ben tam çözümü severim. Ki yukarıda çıkamıyoruz arkadaşlar bakacak olursanız. Ama illa çıkmanın bir yolu vardır gibi geliyor bana ama yok. Yok ya, çıkamıyoruz. Biz buradan o zaman ilerleyeceğiz. E, oyunun wallpaper'dan da görecek olursanız bir tane hani e, tahta takmış üstlerine, tahta mı ne bileyim artık, tahta mı demir mi beton mu de, de, ne betonu arkadaş. Yani normal bir kutuyu kafasına geçirmiş ve zincirler bağlamış bir tane e, yaratık vardı. Evet, yaratık yaratık evet normal bir yaratık arkadaşlar vardı. İşte o yaratık. E, o kargalar uçuşuyor. Evet, kargalar üstte. Kargalar uçuşuyor şimdi. Anam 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 dur. Bölü var burada oğlum. Seni yakacağım. Hii! Ben de Rubik çıktı zannettim. Hayır, Rubik değil. Rubik değil ya. Bu çıktı karşımıza. Ben de Rubik zannettim ama değilmiş. Ya ilginç şeyler var oyunda arkadaş. Nasıl ilginç? Çok ilginç. Bir de orada kapı giriyor. Bir buraya kapı giriyor. Vay, birisi ışık attı aga. Kim attı onu ya? Üste çıkamıyoruz. Oraya çıkıp da ne yapacağım zaten ki. Neden? Geldim işte babam. Ona o kim? Kim bu? He, Joseph be.
Are you all right?
Joseph her şey oldu mu?
My head wouldn't stop buzzing.
E, kafam bazı bazı bir diyor.
It felt like it was about to crack open.
Crack lazım bana diyor. Oğlum bir tane crack atalım, bunun kafası sağlamlaşsın ya.
But now it's like I'm starting to get used to it. You seen Kidman?
Kidman. Sen Kidman'a mı birliktesin diyor.
Next thing I knew, I was here. I must have blacked out, or
Oo, yol değiştirmiş o.
maybe I turned again.
Ve kapı kapandı arkadaşlar.
Inside. Let's go.
Hadi ilerle. Hadi tam eğlenceli yolu ya. Çok güzel. Bakın dediğim trailer'daki adam bu. Aa değil bunlar. Oğlum dediğim gibi yeni zombi bunlar değil mi? Çok değişik tip. Aşırı yani. Baltamız var. X X var. Ne, ne yapacaksın?
Another one?
Sadece bir tane mi?
Ee, ben temizlerim de. E sen o bombayı şey yapabilecek misin arkadaş? Şişmanlardan da var burada bak. Kadın var.
Get that thing open.
Kap Hayır ne geçiyorum geç.
I'm working on it. Just give me a little time. Shit.
Ya, kapıyı yapana kadar sen. Ben de öldüreceğim bu zombileri. Yanıyorlar. Anam gel. Gel anam. İçinden de bir şey de çıkmadı. Aa çıktı çıktı bir şey çıktı. Al al. Kurşunu iyidir. Oo maşallah. Şuraya kendimi çekebilirsem çok daha güzel olacak çünkü hani buraya geliyor sonuçta bunlar. Ya o iki kurşun boşuna gitti bunun yüzünden.
Can't hold them off much longer. Another moment. Keep me covered.
Neyin var senin? Gel. Yak. Oğlum daha geleceğiniz değil mi? Oo. O kadar topladım ben yani, adamız biz. O yaşlı amca da var. Çabuk yak. Oğlum yanmıyor. Yak.
Got it. Let's go.
Heh çabuk. Haydi. Nereden? Rubik yine bizi kandırdı mı acaba? Ay nereye? Yine yapacaksın agam mecburen. Ben yapmayacağım ki illem, sen yapacaksın sonuçta. Buraya buraya. Atla atla. Atla sen atla. Allah. Boşuna da yaktın onu. Ah. Yan bakalım. Yan yan. Çok güzel yanıyorsunuz aga. Üstten tutuyor yağmura benim. Ben bunu, bunu nasıl alacağım şimdi ya? O bunlar ne? Yeni. Çok güzel.
I'll get the trap.
Heh.
You hold them off. There's twice as many of them.
Mandayı yaktık. Manda yeterli bize.
You've got time to complain.
Bir manda yeterli aga, ikiye gerek yok. Yak yak çabuk. Bunlar uyanıyor. Uyanmalı bunlar. Çabuk. Yak onu da yak. Ah. Boşu boşuna kurşumu harcamayacağım şimdi ya. Çabuk çık bunlar ellerinden.
Oh. Aç.
Sebastian, let's go.
Hadi çabuk.
Looks like we're out.
Çabuk. Anam anam anam. Oğlum bu ne ya? Şimdi videoyu durdurmaya kadar gerek var mı? Bilmiyorum.
Let's rest for a minute. We can't keep going at this pace. I... I think we've got to get out of this place as fast as we can.
Checkpoint alırsa burada durduracağız.
What about the tower there? We might be able to get a lay of the land.
Umarım checkpoint alır.
Anything's got to be better than staying here.
Checkpoint değil, checkpoint aslında ama. Evet, aldığına göre checkpoint artık. Şunları da alıp oyunu kaydedip bir daha. Oo, sniper. Sniper. Neymiş? Sniper kurşunu. Yani sniper tüfeği. Yani şöyle yapalım. Üçe gel. Nasıl sniper tüfeğiyle vuruyor mu? Vurayım, vur bakayım. Aa, güzelmiş. Güzel. Ya, geliştirmeler için tekrardan oraya da gidebilirim. Ama bizim beyin suyumuz zaten nasıl vardı ki? iki yüz beyin suyuyla neden şimdi bir yolculuk yapalım yine? Ne? Burada durduruyorum arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.